Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Serkan. Traktöre Dair YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte sezonun son yonca balyelerini taşıyacağız. Tabii ki olmazsa olmazımız emektar Ford traktörle taşıyacağız. Haydi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, yonca tarlamız burası. Yaklaşık 2,5 dönüm kadar toplam 26 adet balyemiz var. Balya sayısının düşük olması biraz yeterince sulayamadık arkadaşlar. Bir de sezon sonu olduğu için artık kış geliyor. O yüzden son biçimde biraz balya sayısı düşük çıkar. Bunu toplayıp evimize götüreceğiz. Evet arkadaşlar, balyeleri yüklemeye devam ediyorum. Son 5 adet balya kaldı. Bu 5 adet balyayı yükleyip daha sonra da diğer tarlaya geçeceğiz. Şimdi şöyle biraz ileri doğru yürüyeyim traktörle. Yokuş aşağı olunca kendiliğinden gidiyor. Sen de gel bakalım. Balyalar küçük arkadaşlar, o kadar büyük değil. Sen de dur öyle. Bunu da alalım. Hop bak. Kaldı son 2 adet balya. Şunu bir gönderelim. Hadi biraz daha yürü, yürümeyecek. Çalıştıralım. Yola çıkmadan dursun burada. Haydi bakalım. Dur orada. Ve sonuncu balya. Üzerine çıkıp düzelteceğim. Ondan sonra buranın işi bitecek. Galiba bağlamaya gerek yok. Çünkü düşecek gibi bir durum söz konusu değil. Gel bakalım buraya. Şöyle düzgünce dur. Sen de böyle düzgünce dur. Şu balyayı alalım. Belki bu düşebilir. Bu ikisini de düzelttikten sonra bunun işi tamam.
Bu da ortada dursun böyle. Buranın işi tamam arkadaşlar. Şu balya olmamış birazcık parça var. Onu da buraya attıktan sonra yola çıkacağız. Haydi bakalım. Bu da biraz ıslak. Gölgede kalmış, ağaçların gölgesinde. Yola çıkabiliriz artık. Balyaları düşürmeden gideceğiz. Bağlamadım. Bağlamaya da gerek görmedim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere yonca 5 sefer verim veriyor bir sezonda. Biz bu sezonda 4 kere verim aldık. Bunun sebebi de yoncayla çok ilgilenemedik. Suyunu tam veremedik. Burası eğimli arkadaşlar. Biraz tehlikeli. Kamerada çok belli olmuyor ama balyeler bağlı değil, devrilebilir. Oraya dikkat edin. Evet, güzel geliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Burası çok dik. Seri 2 ile gideceğim. Bakalım çekecek mi? Evet, çekti. Ana yola çıkalım. Şu an seri 3'te arkadaşlar. Kalkışta biraz duman atıyor. Onun sebebi seri 3. viteste olmasından dolayı.
Şimdi diğer tarlaya yaklaştık. Orada da tahminim 20 kadar balya var. Orayı saymadım ama tahmini olarak bakalım orada kaç çıkacak. 26 burada var. 20 de orada çıksa 46 adet balya bizim hayvanlarımıza yeter. Babam gelmiş balyeleri toparlamış arkadaşlar. Şurada biriktirmiş. Şimdi gidip onları da alacağız. Şuradan dönelim. İyi, hepsini bir araya getirmiş. Yüklemesi daha kolay olacak. Şöyle geçelim. Evet, burayı da toplamış babam. Bakalım kaç adet. Baba kaç tane burada toplam?
23.
23. Ben de 20 tahmin ediyordum. Tamamdır. Oradan da 26 balya var.
26 mı oldu?
Evet.
23, 26, 49, 50.
Evet.
Allah bereket.
Bu senelik, bu sezonluk yoncamız bu şekilde arkadaşlar. Son biçimde de 50 adetle kapanışı yapıyoruz. Daha sonrasında zaten kış geliyor. Evet arkadaşlar, toplam 25 adet balyayı yükledik. 2 adet ikişer buçuk dönüm tarlamız vardı. Toplam çıkan balya sayısı 50 adet. Buna da şükür, bu zaten son verim. Son verimler biraz düşük oluyor dedik. Şimdi yavaştan yola çıkacağız. Daha sonra da videomuzu bitireceğiz. Şöyle yürüyelim. Bağladık, sağlamlaştırdık. Zaten yükümüz de fazla yok. Bu şekilde şimdi yavaştan evimize gideceğiz.
Evet arkadaşlar, yola çıktık. Şimdi evimize doğru götürüyoruz. Biraz sonra köyün içerisine girmeden videoyu sonlandırırım. Şöyle güvenli bir şekilde yükümüzü götürüyoruz. Bir taraftan da babam mazot almış. Traktörün mazotu az, yolda kalmayayım diye. Köye gidince bu içerisindeki mazotu da dökeceğiz. Mazot biraz yetersiz. Köyün içerisine yaklaşmaktayım. Köyün içerisinde fazla video çekmiyorum. Bugünlük videomuz da bu şekildeydi. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.